Evet dostlar, bugün konuşacağımız konu yanlızlık. Ve dostum, dostum dur, dostum dur. Evet arkadaşlar, bugün konuşacağımız şey yanlızlık.
It was late at night, you held on tight. From an empty sea, a flash of
Evet, on dört Şubat'a girdik. Hala yalnızım. Evet, belki de bu videoyu izleyen sen de yalnızsın. Evet, sevdiğimize çiçek alamayacağız, hediye veremeyeceğiz. O gün gelesiye kadar yalnız olacağız. Biliyorum, içten içe istiyorsunuz. Sevmek, sevilmek, hoşlanmak, aşık olmak. Ama olmuyor. Belki seviyorsunuz ama o kişi sizin kalbinizi kırıyor. Acınızı anlıyorum. Belki bu yıl bizim yılımız olmayacak. Belki beş yıl sonra da olmayacak. Ama bildiğim bir şey varsa da elbet bir gün o kapı çalınacak. Ve biz de tatlı ve mutlu anlar yaşayacağız. Unutma, on dört Şubat geldi diye üzülme. Yalnızlar Kulübü'ne hoş geldin.
Tender is the night for a broken heart. Who will dry your eyes when it falls apart? What makes this fragile world go round? Were you ever lost? Was she ever found?
Çok yalnız.
Somewhere in these eyes. Fall back into place.